Merhaba, bir günlük vlogla daha karşınızdayım. İndirim dönemine girdik ama hiç benim böyle mağaza gezme şansım olmamıştı. Online'dan birkaç bir şey almıştım. Bu akşam bir AVM turu yapalım diyorum. O yüzden merkezi olduğu için Cevahir'e geldim şimdi. Genellikle Zara'ydı, Mango'ydu falan burada parçalar kalıyor. Bir de online'dan bir iki istediğim ürünü mağaza olarak burada gözüküyordu. İlk buraya geldim. Sonra eve yaklaşırken başka AVM'lere uğrar. Bu indirim sezonunu kapatırız diye düşünüyorum. Şimdi park ettim arabayı, hadi çıkalım. Hadi bakalım. İnsanlar çok bakacak ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ne yapalım? Merdivenlerden çıkınca ilk önce Mark & Spencer vardı. Bir iç çamaşırlarına bakalım. Bir tane şöyle güzel pijama istiyorum da. Şu desenlerini çok beğenmiyorum ben pijamaların ya. Çamaşırlar da indirimdeymiş. Hatta bayağı inmiş. Şunlar tişört için de çok güzel oluyor. Lazer kesim hiç belli olmuyor. Fiyatlara bakalım. 169'dan 69'a inmiş. Bunlar benim için biraz fazla dolgulu ama. Yüzümde de çok güzel sivilce çıktı malum dönemde. Bir tane sütyen beğendim ama hem indirime girmemişti hem benim bedenim yoktu maalesef ki. Çamaşırlara da bakalım. Biraz böyle bazı modelleri anne işi olabiliyor Mark & Spencer'ın. Buradan bir şey çıkmadı. Şimdi Zara'ya, Mango'ya falan gidelim. Zara'da kürklü bir mont vardı istediğim. Umarım onun bedeni vardır. Varsa burada vardır. Yoksa <laughs> nereye giderim bilmiyorum. Bayağı düşmüştü ama 500-600'lerden 300'e düşmüştü. %50 hakkıyla yapmışlar. Bakalım. Sanırım biraz acıktım. Şuradan atıştıracak bir şeyler alacağım. Bir tane börek aldım. Bugün bir şey yememiştim. Olsun o kadar. Şimdi bir şeyler yedim, kendime geldim. Sanırım kan şekerim düşmüştü. Böyle bir kafam dönüyordu. Böreğin tadı çok kötüydü. Taze olacağını umdum ama değildi. Hadi dolanmaya devam edelim. Kendime geldim. Bakalım indirim indirim. Zara'nın önüne çıktık.
Her zaman olduğu gibi indirim döneminde ana baba günü.
Ay gözlüğüm yok ya gözümde, çok fena.
Şundan istiyordum ben. Online'da da vardı. 42'si. Bu ne? 40 bedeni. 36 yok. Hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şeyin small'u kalmamış. Bir tek şu leoparlı pantolonu alacağım. 36'sını buldum. Bir de şöyle kirazlı kısa bir gömlek buldum. Yaza güzel olabilir. Bakalım. Zara'dan çıktım. Son dakikada kenarda bir tane gömlek buldum yazlık. Kısa böyle kirazlı falan üstü. Hoşuma gitti. 39 liraya düşmüştü. Şimdi Mango'ya gireceğiz. Bu arada Zara'da lütfen çekim yapmayın dediler. Kapattım o yüzden. Çok karıştıramadık. Şimdi Mango'ya giriyoruz. Şunları online'da görmüştüm ama çekimde tabii daha güzel gözüküyor. Burada o kadar hoş durmuyor. Kazakların hepsi %50, %60. Kazaklar, renkler çok güzel gözüküyor ama işte beden yok. 250'den 100'e düşmüş. Şunu beğenmiştim. Bu pantolonla falan güzel olabilir. Bunun da X small'u var. Bakalım. Bu da güzel gözüküyor. Ön açıklığı da güzel. Bunu bir deneyelim biz. Small'unu buldum çünkü. Elbiselerde %60'a varan diyor. Ama güzel bir desen, şık bir şey yok ya. Beğendiğimin elbisesi de var ama bluzu daha şık duruyor sanırım. Evet. Giydim üstüme de bir garip oldu. Bir kere vatkalılar, benim omuzum zaten geniş. Vatkalılar daha böyle boynumu kısaltıyor. Hiç hayal ettiğim gibi durmadı. Şu bolluk hiç hoşuma gitmedi. Hani açıklığında problem yok. Çift taraflı bantla giyerim ben de. Şu önünün bolluğu, boyu moyu sinmedi içime. Almayacağım. Giyindim şimdi kendi kıyafetimi. Bu da üniformam oldu. Calzedonia'dan Antalya. Fiyatı yüksek ama asla çamaşır çizgisi vesaire göstermiyor. Ben çok beğeniyorum. Üstümdekini de Trendyol'dan almıştım. Hala var. Bakmak isterseniz. Small, medium iki bedeni vardı. Bu küçük olanı. Sponsorlu falan değil. Sayfayı kaldırın falan <laughs> demeyeceğim. Kendi paramla almıştım. Çok severek giyiyorum. Oysho'ya girdim. Pek bir şey bulamadım ama bu spor sütyeni hoşuma gitmişti. Onun da bedeni yok. Large kalmış. Değişik spor sütyenleri güzel oluyor burada. Şu da fena değil. Çok sütyenimsi spor yapmak için.
Üstüne bir şey giymek lazım illa. Bari Zara Home'a bakalım, ne yapalım? Belki oradan bir şey çıkar. <clears throat> Şu battaniyenin renklerini çok beğendim ama evimdeki hiçbir şeyle uyumlu değil yani. Bu çok iyiymiş. Yılan arkadaşlara. Bir de Bershka'ya bakalım. Burada neler varmış. Bershka'da şöyle bir mont beğendim. Bunu alabilirim. Geldim arabaya şimdi. 3 parça şey için 3 saat dolaşmışım. Öyle bir kalabalık yok yani. O kasa kuyrukları, içerinin yoğunluğu, başım ağrıdı. Migrenim falan yoktur benim ama başım ağrıdı. Şimdi Cevahir'den çıkacağım. Evin yakınında bir başka AVM var. Oraya da bakmak istiyorum. Vadiye uğrayacağım. Orada da gene bu mağazalara bakarım. Belki bedeni tutan şeyler olur. Ondan sonra da evime gitmek istiyorum. Hadi gidelim. Umarım trafik kalmamıştır. İkinci AVM'ye de ulaştık. Biraz da burada dolanalım. Belki bir şeyler kalmıştır. Hadi gidelim. Yılbaşı süslerinin durduğu tek yer bizim ev değilmiş. <laughs> İkinci tura başlayabiliriz. İlk olarak Bershka'ya giriyorum. Hoodie'ler var. Şu Doktor Martens'lere benzeyen botlardan da var. Şu montları beğenmiştim. Bir deneyeceğim. Çok fazla düşmemiş. %30 düşmüş. Ne diyorsunuz, alsam mı? Beğendim. Sanırım alacağım bunu. Yakasını falan duruşunu beğendim. Alacağım, sevdim. Pufuduk pufuduk. Evimiz Hollywood'da hatırlayan, izleyen kaç kişi var yorumlara yazın. Şu botları sezonda almıştım. İndirime girdi diye düşündüm. Girmemiş. Hem beyaz hem siyah şey ve bağ var. İstediğinizi takabiliyorsunuz. Montumu aldım. Gömleği almadım çünkü birinin fondötenleri bulaşmış üstüne. Başka da small yoktu. Kasa kuyruğunda fark ettim, bıraktım. Şimdi Pull&Bear'a tekrar giriyoruz. Bugün çift çektim, yemin ediyorum bütün mağazaları. Pazar yeri diyorum, boşuna değil. Pull&Bear'dan hiçbir şey bulamadım. Şimdi rotamız Stradivarius.
Stradivarius'ta bir bot vardı. Sezonda onu almadığıma çok pişmanım. Ekranın kenarına koyarım. Bir yerde bulursanız lütfen söyleyin bana. Ne online'da ne gezdiğim hiçbir mağazada bulamadım. Kahverengi şuraya koyarım. Gömlekler, bluzlar ne alırsan 49-50 lira olmuş. Şöyle bir şeye ihtiyacım olsaydı şu kot montlardan alırdım. Fiyatı çok güzel inmiş çünkü. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. 270'ten 120'ye inmiş. İçi kürklü böyle kot mont. Siyahı da var, mavisi de var. Benzer bende kot montlar var. O yüzden almayacağım ama ihtiyacınız varsa bunlar güzelmiş. Şu etek de fena değilmiş ama bedeni kalmamış. 40X kalmış. Bu arada Stradivarius'ta böyle çok güzel planlama şeyleri var. İlginizi çekiyorsa böyle haftanın günlerine not alabileceğiniz falan soyulabilir yapraklı. Seviyorum ben. Bende de bir tane var. Bilgisayarımın yanında kullanıyorum. Penti'ye girdim. İç çamaşırı aldım. Tabii şimdi poşetler de ücretli ya. Bershka'nın içine aldım. Artık öyle 40 tane poşetle alışveriş yapmak yok. Bir tane poşet alıp bohçanızla alışveriş yapacaksınız. Ve nihai durağım Zara'ya geldim. Neyse ki bomboş gözüküyor. İyi yani hani. İndirim için. Gayet sakin. Pantolonlar 79'a düşmüş. Şöyle bir tarıyorum. Bana uygun bir şey var mı diye. Size de şey oluyor mu artık belirli bir yıl alışveriş yaptıktan sonra uzaktan bakınca renk paleti size uygun mu? Uzaktan keserek kafanızda canlandırabiliyorsunuz. Ben de öyle oluyor. Şu etek de beyaz çizmeyle sanki güzel olur. Large, large, X large. Bir yandan ayakkabılara da bakıyorum ama şu kar botu gibi olanlar fena durmuyor da bir tane daha siyah bota ihtiyacım var mı tartışılır. 300'e inmiş. Zara'nın da botları kafayı yedi. İndirimde görmeye tahammül edemediğim şeylerden biri şöyle ürünler. Zara'nın yeni sezonunda benim şimdi aldığıma benzeyen bir tane var. 480. Aynı materyalden. Vallahi çok sabırlı baktım bu sefer, gene bir şey yok. Yeni sezonda iki tane mont beğendim, o kadar. İndirimden bir şey çıkmadı. Ayakkabı istiyordum. Bir iki tane böyle sandaletimsi, topuklu ayakkabı beğenmiştim.
Yeter bence. Yeteri kadar para harcadım. Bugünlük bu kadar AVM turu yetti bana. Online'dan da bir sürü şey almıştım. Bir denemeli alışveriş videosu çekeyim mi? Yorumlara yazarsınız. Şimdilik öpüyorum sizi.